Evet, nasıl gidiyor baylar ve bayanlar? Bu videoda overhead press egzersizini anlatacağım. Bu sadece omuzlar için yapılan bir egzersiz değildir. Ayakta yaptığınız sürece tüm vücudu çalıştıran bir kompleks, bir compound egzersiz olur ve çoğunlukla atletik özellikler gerektiren bir ana branşınız varsa bu gibi vücudunuzu tek bir ünite olarak koordineli çalışmaya zorlayan egzersizlere daha çok ağırlık vermeniz sizin faydanızadır. Hiçbir zaman tek bir bölgeye yoğunlaşıp tek bir kası çalışmayın. O kasla beraber hareketi de antrene edin ve kas kazanımları skill work'ünüze bir katkı sağlayacak bir ekstra çalışma, bir kondisyonlama haline gelsin. Şimdi overhead press. Öncelikle tutuşla başlıyoruz. Tutuşumuzda barı direkt ellerimizi şu şekilde koyup kapatarak başlamayalım. Şöyle bir detay vardır. Strongman hocaları çok gösterir. Elleri buraya koyuyoruz, içeri doğru çeviriyoruz. Çevirdikten sonra parmakları kapatıyoruz ve baş parmağı da işaret parmağının üzerine kapatıyoruz şu şekilde. Daha sonradan altına geçtiğimiz zaman şu tutuştan ellerin buraya geçmesiyle beraber tam barın, bizim de barın altına geçmemizle beraber eller yerine geçmiş oluyor, oturmuş oluyor bu şekilde. Tam dirseklerle elleri aynı hizaya getiriyoruz. Böylece barda ön kol kemiklerimizin, yani radius ve ulnanın tam üzerinde hizalanmış oluyor. Onlara depresyon yapıyor. Şöyle içeri aldık. Parmakları kapattık. Baş parmağını işaret parmağına kapattık. Çevirdik, sonra içeriye aldık. Burada hazırız. Hemen ardından <clears throat> kaldırıp öne veya geriye doğru barı nerede tuttuysak bu şekilde getirebiliriz. Ufak bir squatla kaldıracağız barı. Bu şöyle de olabilir. Barı yerden aldıysanız silkme yapıp buraya getirin. Getirdikten sonra şu hareketi yapalım. İçeriye, dışarıya. Tekrardan anlık olarak eklemler şöyle olsun ve tekrardan buraya gelsin. Barı şöyle atıp, tabii ağır ağırlıklarla bunu yapmak pek mümkün değildir. O yüzden rack'tan almanız daha iyidir. Burada dikkat edeceğimiz bir sürü şey var. Başta tutuşu doğru yaptıysak çoğunlukla bar tutuşunu da doğru yaptık demektir. Ama burada dikkat edeceğimiz şeylere teker teker değinelim. Öncelikle bileklerimiz çok böyle arkaya doğru gitmesinler. Çok fazla öne doğru da gelmesinler. Ağır bir ağırlık olduğunu düşünürsek zaten öne doğru düşecektir veya yukarı kaldırırken, şöyle götürürken bileklerinizi rahatsız edecektir. Şu an boş bar olduğu için bunları ben rahat gösterebiliyorum. Aynı zamanda bilekler dirseklerle aynı hizada olacak demiştik. Bilekler doğru olsa bile dirseklerin çok önde olmaması gerekir. Veya arkaya bakmaması gerekir. Veyahut da yanlarda olmaması gerekir. Başımız tam karşıya bakıyor. Boyun öne veya çok yukarıya bakmayacak. Tutuşumuz çok geniş veya çok dar olmayacak. Evet, burada tabii dikkat etmemiz gereken bir şey var. Scapular plane, yani Kürek kemiklerinin e, omuz eklemi içerisindeki dokuları, tendonları sıkıştırmadan, rahatsız etmeden rahat rahat hareket edebildiği açı, scapular plane. O şudur. Tam dirseğimizi şu eksternal rotasyonda şu şekilde yana getirelim doksan dereceye. seksen derece ila tam şu ön tarafa bakacak derece aralık içerisinde bir yerlerdedir. Bu güvenli açı kişiden kişiye göre değişir. Kimileri şurada tutmak isteyecektir dirsekleri, burada hareket ettirmek isteyecektir her türlü egzersizde, bench press'te bile. Kimileri şurada, kimileri belki biraz daha burada. Kişiye göre değişir bu açı. Bunu deneye deneye kendiniz bulacaksınız ama şuna dikkat etmek gerekir. Scapular plane'den çıkmamamız gerekiyor. Dirsekleri şöyle çok fazla dışarıya almamamız gerekiyor. Zaten halter tutuyorsanız dumbbell gibi bunları böyle alamayız dışarıya doğru. Bu dumbbell'da dikkat etmemiz gereken bir tehlikeli bir durum. Ama halterde şöyle bir şey oluyor. <clears throat> Buraya aldık halter, evet önde duruyor zaten ama dirseklerimizin şöyle yanlarda durduğu oluyor. Veya çok geniş açılarda şöyle yanlara gittiği oluyor şu şekilde. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Dirseklerimiz biraz önde. Önde derken şöyle değil, sadece scapular plane'de şu şekilde. Bir diğer önemli konu torakal ekstansiyon. Torakal omurlar, yani şu sırt omurları, boyun değil, bel değil, sırt bölümü ekstansiyonda olmalı. Bunu da şöyle yaparız. Kürek kemiklerini, şunları retraksiyon, geriye doğru çekerek bunu hazır konuma getiririz. Şöyle, duruşumuz eğer şöyle oluyorsa bunları arkaya doğru sıkıştırırız. Bu postürü düzeltmek için ekstra bir şey daha var. Kürek kemiklerini geriye doğru çektik ve elleri arkaya doğru aldık. Şu şekilde avuç içleri karşıya bakacak şekilde. Bu zaman torakal alanı ekstansiyona getirmiş oluruz. Şu fleksiyondur, öne doğru bükmüş oluruz. Bu isteyeceğimiz bir pozisyon değildir preste. Arkada şöyle durması gerekir. Göğüsü öne doğru açıyoruz. Bu şekilde zaten kollar daha rahat hareket edecektir. Scapular plane'de omuzlarımız rahatlıkla yukarı çıkacaktır. Ve olası bir potansiyel problemlerimiz varsa bile omuzlarımızda bu açıdan, şu dik duruştan presi yaparken skapula, kürek kemiği de zaten yana doğru açılacak ve elevasyon yapacağı için olduğu yerde herhangi bir yerde bir sıkışma olmaz. Eğer dik duruyorsanız ve eksternal rotasyonu doğru yapıyorsanız ve tabii ki dirsek, kol, e, humerus diyelim, şu ön kol, üst kol scapular plane'de önde durduğu sürece.
Burada bir şeye daha dikkat etmemiz gerekir. Rounded shoulders, omuzlarımızın çok önde olmaması gerekir. Press esnasında bu bazen olabiliyor. Özellikle yorulduğumuz yerlerde setin sonlarına doğru olabiliyor ama eğer alışkanlık haline geldiyse set esnasında sürekli bu şekilde basıyorsak, press omuzlar şöyle öndeyse bu problem şöyle geride tutmamız gerekiyor. Yani yapacaklarımız torakal ekstansiyon, skapular retraksiyon ve ellerin dışarıya eksternal rotasyonu. <clears throat> Bu şekilde problemi tamamen çözmüş oluyoruz. Dirsekler de tabii ki önde. Bu tutuşta aynen şöyle görünür. Bu şekilde buradan yukarıya doğru basarız ve geri getiririz. Omuzları eğer öne doğru verirsek şöyle öne doğru gidecektir bar. Dirsekler çok yanlarda olursa yine aynı problem olacaktır. Üstüne burada şimdi omuz eklemindeki iç taraftaki bu glenohumeral eklemdeki yapılar sıkışacaktır. Sıkışmaması için açıyı eksternal rotasyonda ve scapular plane'de tutuyoruz. Bu. Budur. Şu şekilde. Yanları açılmasın bu şekilde. Tabii böyle presleri yaparken ağırlık öne doğru gitmiyor. Ağırlık olduğu yerden başlıyor ve hemen başın üzerine doğru gidiyor. Hani ilk başladıktan sonra, başı geçtikten sonra biraz geriye doğru gidecek demektir bu. Tabii çok geriye gitmesin, arkaya doğru dengemiz bozulmasın. Burada bacakların nasıl durduğuna çok dikkat etmemiz gerek. Bir bacak önde, bir bacak arkada duruşları çok yapmayalım bunda. Bacaklar paralel şekilde dursun. Dizlerimiz bükülü olmasın. Tamamen düz olsun ki quadriceps kaslarımızı tamamen kasalım. Hatta ayak parmak uçlarınızla yeri şöyle sıkın. Ayakkabının içinde veya ayakkabısız yapıyorsanız. Kaldırış anında tekrarları yaparken bacakları, quadriceps kaslarını sonuna kadar sıkacağız. Tabii bacaklara değinmişken alt vücutta sadece quadricepsleri kasmıyoruz. Aynı zamanda kalça kaslarımızı da tamamen sıkıştırmamız lazım. Harekette en çok core bölgesi ve bu üst vücudu stabilize edecek olan karın kasları ve kalça kaslarıdır. Kalçaları da sıkıştırıyoruz. Karın kaslarını da sıkıyoruz hareket esnasında. Buraların serbest, loose olmaması lazım. Aşağıda bacakları da, yukarıda üst kısımları da, kolları, omuzları, eksternal rotasyonu vesaire doğru yapsak da buralar kendiliğinden oynayacaktır. Stabilizasyon burada dağılacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Karnı ve kalçaları kasmak aynı zamanda bacaklardan yukarıya kuvvetin gidişatını da arttıracaktır. Olası enerji akışlarının önüne geçecektir. Evet, tüm bunlara dikkat ederek yapacağımız egzersiz şu şekilde görünür. Duruşumuzu, tutuşumuzu tam olarak belirledik. Buradan karnı ve kalçaları sıktık. Üst tarafın duruşunu belirledik. Buradan yukarı doğru kaldırdık ve aşağı doğru indirdik. Şu an gösterdiğim strict press'tir.
Bu kalçaların, karnın vesaire hiçbir yerin hareket etmediği, tamamen buraları kasarak yaptığımız egzersizdir. Bu iyidir. Ama bir süre sonra artık bunu ustalık haline getirdiğiniz aşamalarda bounce yani sekme tekniğini kullanmanız gerekecek. Bunu strongman çok fazla yapar. Powerlifter'lar da arada sırada çalışır. Yani ağırlık kollarda, kollarda, şu kanatlarda şu şekilde yaylanacak. Yaylanarak yukarı doğru çıkacak. Kollar, daha doğrusu kanatlar bu kollar için bir yatak olacak. Buradan sekerek şu şekilde yukarı doğru çıkacak tekrar. Bu sizin daha fazla ağırlık kaldırmanızı sağlayacak bir tekniktir. Ve bunu biraz ileri seviye bir tekniktir. Kalçanın ileriye doğru hinge'i şu hamlesi destekleyecek. Şu şekilde anlık olarak şu. Buradan bir destek atacağız. Yani barla şu şekilde görünür. Önden başlangıçta şu. Bu. Tam şurada şöyle bir yaylanma oluyor. Bu kalça hareketini, öne doğru gidişi herkes doğru yapamayabiliyor. Çoğunlukla bele vurabiliyor. Bele vurma riski zaten var çünkü kalçanızı öne doğru bariz bir şekilde veriyorsunuz. Ama bu burada tutup ağırlığı bu şekilde basıyorsunuz demek değildir. Anlık olarak buradan gelen yaylanmaya sadece kalçanız destek oluyor demektir. Şu. <clears throat> Ve esas gücün bu kanatlara ve kollara gidiyor olması gerekir. Şu şekilde belinize gitmiyor olması gerekir. Ve eğer bunu yaparken belde problem oluyorsa bir sıkıntı var demektir. Bounce egzersizini, egzersizi dediğim bu sekme bounce hamlesini te- tekrar tekrar çalışmanız gerekiyor demektir. Veya şöyle bir alternatif üretilebilir. Bunu powerlifterlar yaparsa işe yaramaz. Biz dövüşçüler yaparsak işe yarayabilir. Şu. Şu bounce hareketine dizlerin birazcık bükülmesiyle destek vereceğiz. Kalça da son anda geriye doğru da gidebilir. Biraz push press'e benziyor. Şu. Bu. Bu. Dövüşçüler olarak bu şekilde ufak zıplamalarla, kuvvet transferleriyle tekrarları yapmak daha iyidir. Ama strict press de olabilir. Fakat bu sekmeleri alışkanlık haline getirirseniz şu transferleri, egzersizler sizin için daha faydalı olacaktır. Tabii bu bounce, sekme çok ağır ağırlıklarla çalışabileceğiniz bir şey olmayabilir özellikle başlarda. Bu üzerine koya koya hareketi çalışa çalışa yapacağınız bir egzersiz olacak. Tekrar gösterelim. Kaldırdık, duruşa geçtik, elleri ayarladık. Dirsekleri, scapular plane vesaire, eksternal rotasyon her şeyi ayarladık. Bacaklarımız, kalçamız, karnımız vesaire sıkılı. Yukarı doğru kaldırdık, indirdik. Bu strict press. Sabit. Buna military press de deniyor.
Strict olarak. Bounce eklediğimiz zaman dizlerle destek vereyim. Bu. Bu. Evet, işte bu şekilde ağırlık çalışmalarında da belli becerileri antrene ettiğiniz egzersizler sizin ana branşınıza, yani main skill'iniz neyse ona da taşıyıcı etkileri olacak ve orada göründüğünüz gibi performe etmenizi sağlayacaktır. Tabii bunun için de tekrardan söylüyorum, koordinasyonu geliştiren, bedeni bir bütün olarak çalışmaya zorlayan compound, kompleks egzersizler daha çok tercih etmeniz gerekir ve buradaki bu ince detayları antrene etmeniz gerekir. Önemli bir detay var ki overhead press'i herkes yapamayacak. Çoğu kişinin kolları şurada yukarıya doğru bu şekilde çıkamayacak. İnsanların kolları şurada kalıyor olacaktır. Bunu gidermek için oturarak belli açılarda, makinelerde vesaire çalışmalar yapılıyor. Yani şu şekilde yapamıyorsak bu şekilde bu açıda getirerek çalıştığımız egzersizler yapılıyor ama bu hareket mesafesini kısa tutarak tekrar tekrar yaptığımız egzersizlerde bu durumu daha da kötüleştirecektir. O yüzden bunlara dikkat edelim ve bu sorunumuz yukarıya doğru overhead mobilizasyon problemimiz varsa torakal mobilite egzersizleri çalışmamız gerekiyor. Onun için bir video yapacağım. Aynı zamanda overhead press egzersizlerinde shrug'dan da ayrıca bahsettiğim bir egzersiz yapacağım. Shrug yapılmalı mı, yapılmamalı mı, nasıl gitmeli vesaire falan. Burada şu aklınızda bulunsun. Hareketin kendisinde zaten bir shrug vardır bakın. Ekstra odaklanarak buraya bir shrug vermenize gerek çok da yoktur. Eğer güç odaklı çalışmıyorsanız. Ayrı videoda detaylı anlatacağım dediğim gibi. Evet, işte overhead press ile ilgili genel olarak anlatacaklarım bu kadardı. Tabii buradaki detaylarla ilgili ayrı ayrı spesifik videolar yapacağım. Tek bir videoya anlatıp sıkıştırmak doğru olmayacaktır hepsini. Beklemede kalın, programlar yakında gelecek. Bilgi paylaştıkça değerlidir.